İşte o yüzden diyorum ki din sınıflı toplumlarla çıktı. Bizim bugün uğraştığımız tanrı sınıflı toplumların tanrısı. Marx gayet haklı. Marx gayet haklı. Sınıflı toplumların tanrısı çünkü Tanrı'nın ilk işlevi, Sümerlilere gidin, ilk işleviyle karşılaşacaksınız. Buyrukları Tanrı'dan alır. Yani Hammurabi yasaları Tanrı'nın buyruğudur. Ya da Mısır rahip kralların buyrukları Tanrı'nındır. İşte Hu, Siyah ve Maat üçlüsüne sahiptir. İşte tanrısal sözü, Tanrı ondadır, tanrısal sözü ifade eder. Eğer o olmuyorsa birisi diyor ki ben diyor Tanrı'dan vahiy alıyorum, onu bildiriyorum diyor. Ve şöyle düşünün. Diyor ki Doğan diyor ki iyi olmalıyız. Soruyorlar Doğan'a, yani iyi olmalıyız da sen de benim gibi birisisin. Kim dedi bunu? Yani bunun dayanağı ne? Nereye gideceksin? Diyorsunuz ki bunu Tanrı diyor. Hepimizi yaratan, her şeye düzen veren, her şeyi yarattığı gibi bizim toplumumuzu da düzenleyen, nasıl yaşamamız gerektiğinin bize reçetesini sunan bir Tanrı. Tam anlamıyla toplumsal düzeni sağlamak, kamu otoritesini sağlamak ve uydurduğumuz yasalar her neyse onlar, onlara bir dayanak aramak. Diyor ki Muhammed mesela, Tanrı size kısası farz kıldı. Bitti. Daha tartışmanın bir anlamı yok. Diyor ki Tanrı kadına erkeğin yarısı miras vermenizi emrediyor diyor. Diyor ki daha öncekilere oruç farz kılındığı gibi size de farz kılındı diyor. Dese ki kişi ya oruç tutun dese kimse tutmayacak. Ama Tanrı gibi bir üst otoriteye gittiğinizde bir meşruiyet zemini alıyorsunuz. Dolayısıyla bugün uğraştığımız Tanrı sınıflı toplumların devletin ortaya çıkmasıyla ortaya çıkmış bir Tanrı tasarımı ve bu Tanrı tasarımı büyük ölçüde Yahudiliği okursanız görürsünüz şeye benziyor. Yüce bir krala benziyor. Mesela İslam'ınki de öyle. Yani kim ne söyleyebilir ki? Yani okusunlar Kur'an'ı, yani defalarca okusunlar, görecekler. Tanrı'nın sıfatlarına baksınlar, isimlerine baksınlar. Validir Tanrı mesela. Vali. Vali bugün de kullanıyoruz. Değil mi? Yönetici. Başka Samet'tir mesela. Sultandır mesela. Kullanıyor zaten ya, çekinmiyor ki. Dolayısıyla Melik'tir mesela. Melik kim? Bak Türkçe'ye de geçmiş yani. Kral demek.
Evet.
Dolayısıyla bir Tanrı krallığı fikri. Başka üçüncü bir şeyden daha söz edeceğim. Bu politik işlevi. Üçüncü bir işlevi daha var. Marx mesela bu politik işlevi çok iyi görmüş durumda. Çok iyi çözümlemiş durumda. Ama üçüncü bir boyut daha var. Marx'ın yine işaret ettiği bir taraf. Pek görülmüyor. Bugün biz modernlerin daha fazla kafa yorduğu şeylerden birisi.
Biz eksik varlıklarız. Yani şöyle eksik varlıklarız. Doğa karşısında aciz varlıklarız, yalnız varlıklarız, kırılgan varlıklarız, ölümlü varlıklarız, dilediğimizi yapamayan varlıklarız, araya sıkışmış varlıklarız. Biz şu anda tutuklu varlıklarız. Gelecekle ilgili sürekli umutları olan varlıklarız. Hayaller kuran varlıklarız. Doğayı tümüyle kontrol edemeyen bir varlığız. Ve en önemlisi, demin söylediğim, ölümlü varlıksınız.